Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Test sunucusundayım ve sizlere Mobile Legends oyunumuzun market alanına gelecek olan efsane istek etkinliğinden bahsedeceğim. Çok zaman kaybetmiyorum, hemen etkinliğe giriyorum, dalıyorum arkadaşlar. Etkinliğin süresi 15 gün olacak, şuradan anlayabiliriz. Etkinlikten şu ödülü kazanacağız. Efsane istek avatar çerçevesi sandığı alacağız. Belerik kahramanının kostümünün en önemlisi şu arkadaşlar, efsane istek epik kostüm sandığı. Bu sandığın içerisinde de Muğlak Gölge, Ejderha Kız, Bayan Zombi kostümleri var. Olasılık mekanizması da var bu etkinliğin arkadaşlar. Sizde olan kostümü size vermiyor. Ha, şu soruyu sorabilirsiniz. Lan bu sandıktaki 3 kostüm bende varsa ne olacak? <laughs> Onu da bilemiyorum arkadaşlar. Devam edelim. Kutsal Ajan kostümü en önemlisi bu Lesley'in. Guinevere kostümü var, Franco kostümü var, Chou kostüm var. Ana ödüllerimiz bunlar olacak yani arkadaşlar. Süper ödüller bunlar yani. Bir de arkadaşlar bize bir kez çevirme hakkı veriyor. Kurallara baktım, günlük bir kez çevirme hakkı falan bahsediyor ama birazdan okuyacağım kurallarda manyak şeyler var kurallarda da. Bunun yanı sıra arkadaşlar süper çekiliş diye bir şey var. Bunu da en fazla 331 diyor. Yani 331 elmas sanırım. Ona çevirebiliyoruz. Burada soru işareti var. Orada ne demiş? Süper ödül kazandığınızda süper çekiliş otomatik olarak durur ve yapılan çekiliş tutarına göre elmas bedeli düşürülür. Yani kuralları okuyunca burayı daha detaylı anlarız. Bunun yanı sıra arkadaşlar ödül toplama kısmı var. Nasıl burası? 35. Efsanevi dönüşüm jetonları. Şunlar jeton arkadaşlar. Efsanevi dönüşüm jetonu. Ne diyor? 2 süper ödül kazan diyor. Süper ödül dediği de şu. Yani şuradaki ödüllerden, tamam mı arkadaşlar? Şuradaki ödüllerden kazandığın kadar şuradan jeton alıyorsun. Efsane bir şeymiş. 6 süper ödülün 6'sını kazanırsan toplamda şu kadar alıyorsun. Yani 6 tane kazanınca otomatik şu görevlerde açılmış oluyor. Neyse, uzatmayayım fazla. Sanırım bu jetonlar ile şuradan çekiliş yapabileceğiz. O jetonlar bitince de çekiliş miktarına göre elmasla tamamlayacak kalan, anladın mı? Sanırım bundan bahsetmiş. Neyse, ödül havuzuna bir bakalım. Ödül havuzunda da süper ödüller bunlar arkadaşlar. Ama normal ödüller öyle böyle değil. Anlatayım size şimdi. Normal ödülleri görüyorsunuz. Nana'nın kostümü var. Karire'nin kostümü var. Kufra'nın kostümü var ama şafak kristallerine baksana, bomba. Yani bu ödül efsane bir ödül. Büyülü çark iksiri, tam biletleri geç. Nadir kostüm parçası arayan arkadaşlar vardı. Bu etkinliği kaçırmayın. Bak, nadir kostüm parçası arayan arkadaşlar bu etkinliği kaçırmasın. Deneme kartları var. Kutular var falan da filan da. Burada takılmayalım.
Etkinlik genel olarak bu şekilde arkadaşlar ama şimdi sizlere kuralları okuyacağım. Kurallarda da çok bomba özellikler var. Muhakkak öğrenin bunları. Hemen geldim. Birinci kuralımız çekiliş etkinliğinde ödül havuzundaki ödül ve kostümleri kazanma şansımız vardır. İkinci kural, iki tür çekiliş vardır. 1x çekiliş ve süper çekiliş. Üçüncü kural, 1x çekilişle ödül havuzundaki süper ödül dahil herhangi bir ödülü kazanma şansı yakalarsınız. Yani arkadaşlar şunu demek istemiş. 1x çekiliş yaparak da mükemmel ödülleri alabilirsin. Yani Lesley de çıkabilir, sandık da çıkabilir, her şey çıkabilir demiş. Dördüncü kural, süper çekiliş ile ardışık çoklu çekiliş yapılır ve süper ödül kazanana kadar devam eder. Çekiliş için karşılık gelen miktarda hesabınızdan elmas çekilir. Etkinlik sayfasındaki elmas miktarı her süper çekiliş için harcanabilecek en yüksek miktardaki elmas bedelini ifade eder. Oha, bu neydi ya, anlamadım. Neyse siz okursunuz tekrar tekrar, ben video uzamasın diye burada farklı şeyler yapmayacağım. Devam edelim. Beşinci kuralımız, günde yapacağınız ilk 2 1x çekiliş indirimli fiyattan hesaplanır. İndirim miktarı ile en az 0 elmas bedelinde olabilir. İndirim miktarı en az 0 elmas. Daha ne olacak yani 0 elmas? Neyse bunu birazdan çekiliş yaparken görürüz arkadaşlar. Altıncı kuralımız, belirli miktarda süper ödül kazanıldığı takdirde efsane istek jetonları toplanır. Şundan diyor işte arkadaşlar. Efsanevi istek jeton dediği bunlar. Güzel olmuş, tamam, devam edelim. 7. kural. Efsane istek jetonları etkinlikte elmas yerine geçer ve her biri bir elmasa tekabül eder. Yani arkadaşlar şurada diyor ya 300 efsanevi dönüşüm jetonu, yani 300 elmas ediyor arkadaşlar. 8. kural, ödül tekrarı yoktur. Ödül havuzundan aldığınız bir ödül ikinci kez kazanılamaz. Bu çok iyi olmuş arkadaşlar. Aynı ödülleri peş peşe alamayacaksınız. Süper. 9. kuralla devam edelim. Ödül havuzunda sahip olduğunuz bir kostüm çıkması durumunda karşılık gelen miktarda kostüm parçasına dönüştürülür. Yani arkadaşlar Belerick kostüm sizde varsa kostüm parçasına dönüşecek. Acaba epikler için de öyle mi? Düşünsene ya, epik kostüm çıkıyor sana, kostüm parçasına dönüşüyor. Adamı acayip koyar. Devam edelim 10. kuralla. Etkinlik sona erdikten sonra arta kalan jetonlar kaldırılacaktır. Vakitlice kullanmanızı tavsiye ederiz. Yani arkadaşlar jetonlar bir şeye dönüşmeyecek. Onları kullanmayı unutmayın. 11. kuralımız, bir kere süper ödül kazandıysanız akabinde tekrar kazanma ihtimali sırayla şu şekilde olacaktır. %20, %20, %3, %2, %2, %1, %1. Yani şansınız gitgide azalıyor, öyle diyeyim size, kazandıkça ama. Ve 12. son kuralımız, süper ödül kazandıkça bir sonraki çekilişin elmas bedeli de artacaktır. Yani arkadaşlar, yani bu süper ödül ne? Şunlar. Şu ödüllerden bir tanesini kazandığınızda burası 331 elmassa örnek veriyorum olacak daha fazla. Bu video bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bir tane çekiliş yapıyorum ve videoyu kapatıyorum. Tıkladım 1x'e. Bakalım ne oluyor. Lan bir şey geldi. Bomboş he. Oha! Bunu almadım herhalde.
Abi dur lan, yok lan, bunu almamışımdır. Ha. <laughs> Abi öyle bir animasyon var ki sandım aldım Lesley'in kostümünü. Neyse arkadaşlar bakın 1x çekiliş yaptım, bunu aldım. Lan abi yapma bunu Mobile Legends ya, kalbime inecekti neredeyse. Neyse arkadaşlar bu videoda bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere faydası olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.